Evet, çok iyi. Buna bayıldım. Bu bitkilerin ve çimenlerin tadına bakmalısınız. Bu muhteşem. Ha, davranışlarımın kusuruna bakmayın. Benim adım... Çok acıkmışım da. Evet, benim adım Brachiosaurus. Vay canına, çok acıktım. Evet biliyorum, 60 tondan daha şişman gözükmüyorum ama yine de gittikçe büyüyorum. Boyum yaklaşık 15 metre olacak. Her neyse, sanırım orada yiyebileceğim bir orman var. Ne de olsa günde 200 kilo yemek yemem gerekiyor.
Benden korkmuyor musun? Tüm dinozorlar Allosaurus'tan korkar. <laughs> Korkar benden.
Hayır hayır, ben bir Brachiosaurus'um. Bitki yiyen dinozorlardanım, ben otoburum. Hoşça kal. Bu kadar yemekten bahsedince karnım acıktı. He? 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 Hepsi! Sürüm! Yaşasın! Sizi kaybettiğimi sanmıştım çocuklar. Affedersiniz, onlara katılmalıyım. Aa, yine kayboldum. Hey, şu lezzetli görünen ormana da bakın.